Uluslararası Hazar Şiir Akşamları sadece bir edebiyat buluşması değil, medeniyetin insanlarını Elazığ misafirperverliğinde ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Elazığ Valimiz Sayın Numan
Yağmuru kat rüzgara, bağlayan toprağa. Can verdim insana, bir nefes ya Rabbi.
Hazarım, can suyun dolar canıma, canından bir damla olur kanıma.
Өткөрүндө тууган элдин убалы эми кантип уктатат мындай ишти ойгонсоң кандай
Danışan bir.
Kıymet verdiğimiz kadim değerlerin yozlaşmaya terk edildiği, şehirlerin, ecdadın, tarihi eserlerin unutulmaya yüz tuttuğu bir çağı yaşıyoruz. İşte böyle bir zamanda Elazığ gibi Anadolu'nun önemli kültür merkezlerinden, fikir merkezlerinden birinde böylesine güzel bir etkinliğin 28. defa yapılıyor olması çok kıymetli. Onun için ben sevgili Elazığlıları tebrik ediyorum böyle bir etkinliği sürdürdükleri için. Ve tabii ki Kutadgu Bilig yazarı Yusuf Has Hacip aslında hem bu dünyada hem öte tarafta saadetin sırlarını bizlere aktarmaya çalışıyor. Gerçekten Türkler olarak İslam'a adım attığımızdan itibaren bütün ümmete ve ümmete yaptığımız hizmetler vesilesiyle insanlığa, dünyaya hizmet etmişiz.
Ecdadımız sadece savaş meydanlarındaki başarısıyla değil, aynı zamanda hem İslami ilimlerde, hem kültürde, sanatta ve pozitif bilimlerde yüzyıllar boyunca bütün dünyaya ve ümmete önderlik etmiştir. İşte Yusuf Has Hacip de çok erken dönemde ecdadımız içerisinden çıkıp dünyaya damgasını vuran Kutadgu Bilig eserini ortaya koymuştur. Bu vesileyle bugün Elazığ'da Kutadgu Bilig ismini ilk defa duyan, Yusuf Has Hacib'i ilk defa duyan gençlerimize, çocuklarımıza tanımalarını tavsiye ediyorum. 1000 yıllık bu zengin mirasın kıymetini anlamaya biraz daha yaklaşmalarını tavsiye ediyorum. Altaylardan Hazar'a. Tabii ki aslında bizim gönül coğrafyamız daha geniş. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanımız burada. Yurtdışı Türkler, Akraba Topluluklar derken bugün YTB dünyanın her tarafından gelen başarılı, parlak öğrencileri Türkiye'de ağırlıyor. Niye? Ülkelerine döndükleri zaman ülkemizin doğal birer elçisi olsunlar diye. Ülkemizin dünyadaki etkinliğini, gücünü teyit etsinler diye. Ama Türk dünyası bütün bunun merkezinde işte Altaylardan Hazar'a ve Balkanlara, ki bu sabah Bosna Hersek'ten buraya geldim. Saraybosna'dan da sizlere selam getirdim. Bu ifade sadece bir coğrafyayı, sadece tarihi bir zaman diliminde nerelerden nerelere geldiğimizi anlatmıyor. Aslında bu ortak medeniyet bilincini bizlere hatırlatıyor. Elbette ki işte Orta Asya'dan Anadolu'nun eşiğine gelen, Alparslan'la Anadolu'nun kapılarını açıp burayı bize vatan kılan ecdadımız bu tarafa taşınıp arkasına bakmamış değiller ki. Semerkant'la, Fergana'yla, Buhara'yla, Belh'le Anadolu'nun teması 20. yüzyıla kadar, hatta bugüne kadar canlı bir şekilde devam etmiştir. Bütün aradaki kesintilere rağmen, bütün yaşanan zorluklara rağmen bu adeta toprağımız buradaki dallarını, yapraklarını beslemeye devam etmiştir. Ve aynı şekilde Anadolu da Semerkant'ı, Buhara'yı, Fergana'yı beslemeye devam etmiştir. Belki de bugün her zamankinden daha fazla nasıl ki biz Altaylardan Hazar'a, Issık Göl'den Van Gölü'ne besleniyorsak, Oraları bugün beslemeye ihtiyacımız var. Türksoy gibi Türk Dünyası, Türk Devletler Teşkilatı'nın ilişkili kurumu veyahut da Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kurulmuş olan YTB gibi veyahut da Türk TİKA gibi İşbirliği Kalkınma Ajansımız gibi, Yunus Emre Vakfı Enstitüsü gibi kurumlarımızla bütün dünyada bir yandan kendi kültürümüzün tanıtımını yapıyoruz. Öbür taraftan da Türk dünyasının içindeki o eşgüdümü, dayanışma duygusunu güçlendirmeye çalışıyoruz. Bugün bu etkinlik gerçekten Türk dünyasının yakınlaşmasına atılan büyük bir adım olduğu için sizleri takdir ediyorum.
Türkiye Yüzyılı hedefimizin en önemli adımlarından ve parçalarından biri şüphesiz Türk Dünyası Yüzyılı hedefidir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inanıyoruz ki bu yüzyılı bütün Türk dünyasının her alanda işbirliğinin tesis edildiği Türk Dünyası Yüzyılı yapma hedefimize kararlılıkla ve adım adım ilerleyeceğiz. İşte bu kapsamda biz bu coğrafi sınırların ötesinde bu kadim geçmişimizden aldığımız güçle geleceğe bakıyoruz. Bu manada bizim için Türk dünyası birbirinden ayrılması mümkün olmayan bir gönül atlasıdır. İşte gönüller arasında köprüler kurmanın yolu da böylesi etkinliklerle, vatandaşlarımızla, sizlerle birlikte bu kucaklaşmayı sağlayabilmektir. Bugün ülkemizde en uzun soluklu faaliyetlerden birisi de işte bugün hep birlikte içerisinde bulunduğumuz Hazar Şiir Akşamları'dır.
28. Uluslararası Hazar Şiir Akşamları vesilesiyle Türk milletinin Altaylardan Hazar'a uzanan kadim değerlerini, ortak dinini ve kardeşlik bağını yeniden hatırlatan, sınırları aşan bir gönül buluşması gerçekleştiriyoruz. Bu yıl etkinliğimizi Büyük Bilge Yusuf Has Hacip anısına düzenliyoruz. 1000 yıl önce kaleme aldığı Kutadgu Bilig ile adaletin, hikmetin ve erdemin esaslarını ortaya koyan Yusuf Has Hacip, Türk düşünce geleneğinin temel taşlarından biridir. Onun insan akıl ile yükselir, bilgi ile büyür, her ikisiyle de insan itibar görür anlayışı bugün bizlere de yol göstermeye devam etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde şekillenen Türkiye Yüzyılı vizyonu işte bu kadim değerler üzerine inşa edilmektedir. Türkiye Yüzyılı köklerinden güç alan, mazisinden ilhamla geleceğini kuran, kültürünü ve sanatını çağın merkezine taşıyan bir vizyondur.
Bu vizyon sadece Türkiye'nin değil, bütün Türk dünyasının ortak yürüyüşüdür. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde kültür ve sanat alanında atılan her adım kimliğimizi, dilimizi, zenginliğimizi ve ortak tarihimizin izlerini geleceğe taşımaktadır.